Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim hepimiz şu anda tekfirciyiz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hepimiz şu anda tekfirciyiz. Sadece tağuta açık ve net küfür ettiği insanlar bizim indimizde Müslüman. Tamam. Öyle düşünelim. Şu andaki biliyorsunuz tekfirci gruplar o değil mi? İslam'ı sabit olmayanlar, bak bir beyin çöktürmesi daha yaşatıyoruz burada. İslam'ı bize göre açık ve net olmayanlara herkese ne uyguluyorlar şu anda? Kafir hükmü. Doğru mu? Tağuta küfrettiği ki onun da içini kendileri dolduruyorlar. Arkadaşlar, Peygamberin 1400 sene önce haber verdiği bu fasıklar nerede ya? Allah için şu anda yeryüzünde fasıklar nerede? Şu anda siz biliyor musunuz tağuta küfreden, böyle gece gündüz bütün böyle milleti tekfir eden, herkese la ilahe illallah'ın şartlarını uygulayan ama fasık zina içerisinde olmuş. Sadece dünyadaki her şeyi bırakın, bu tekfiri çökertmek için yeterlidir. Şu anda dünyada bir fasık dönemi gelmemiş bunlara göre. Yeryüzündeki nerede muvahhid fasıklar? Her yerde böyle zina, hani biliyorsunuz kıyamet her yerde zina, içki yayılmış Müslümanlar arasında. Var mı dünyada? Buna şu ana kadar hiçbir tekfirci cevap veremedi. Böyle, yani cevap vermeye bile tereddüt etmedi, şey yapamadı, yeltenemedi, sustu kaldı bilmiyorum dedi. Kime sorduysan. Ay buyurun buyurun deneyelim, mantıki bir şey çıkarım getirin. Nerede yeryüzündeki bu fasıklar? Çünkü bütün naslarda gelen herkes insanları görecek. Müslümanlar sokaklarda içki, zina, fuhuş yayılmış. Hatta öyle dönemler gelecek ki zina basitleşecek. Eğer öyle bir durumda değilsek dünya güllük gülistanlıktır. Eğer öyle bir durumdaysak nerede bu insanlar? Nerede? Hani bu fasıklar? Hı? Çünkü sadece o taife var ve bunlar grup. Dünyada diyelim ki 1 milyon sayısını buldu. Bunların içinde de böyle yaygın hiçbir şey yok. Doğru mu? Ha? 40 yılda bir buldular, birini recm ettiler falan eyvallah. Ama böyle sokaklarda içki yayılmış, zina her yerde, öyle bir şey yok. Nerede bu fasıklar? Nerede? Yüzyıllardır nerede bu fasıklar yani? Değil mi? O zaman dünyada iki grup var arkadaşlar şu anda. Kafir ve muvahhid. Fasık diye bir şey yok bunların mantığınca. Yok. Bir zihninizi zorlayın. Buna mantıki ne verilebilir cevap? İşte bu soruyu sorduğum herkes bu şekilde sustu. Yok, hiçbir çıkarım yok. Böyle olmak zorunda zaten. Hiç düşündünüz mü bunu arkadaşlar? Bakın bir dikkat edin buna. Bu çok önemlidir ha. Şimdi ya biz kıyamete doğru gidiyoruz. Akın akın. Değil mi? Yani insanlık gittikçe bozuluyor. Tekfircilere göre zaten böyle. Dünyada bir tek biz muvahhid kaldık vesaire. O zaman ne olması lazım? İnsanların, Müslümanların bozulması, her yerin fuhuş, zina. Nerede bu Müslümanlar? Fuhuş eden, zina eden, her yere yayılmış içki. Dünyadaki herkes size göre çünkü kafir. Sadece sizin la ilahe illallah belli olup olmayan insanlar hariç.
Yok ki öyle bir şey. Ya kardeşler. İşte kim o biliyor musunuz? Kim o dedi fasıklar işte ve zina yayılacak. İşte bu gördüğümüz televizyonlardaki Müslüman insanlar. Film artistlerinden bazıları onlar bunlar bunlar işte. Bunları çıkar dünyadan, dünya ikiye bölünür. Muvahhid ve muttakiler, bak muvahhid ve muttaki ha. Muvahhid ve muttakiler ve kafirler, başka yok. Şu anda mantık o. Görüyor musun? Kıyamete doğru gidemiyoruz yani. Hiçbir şey göremiyoruz Müslümanların bozulduğunu. Yüzyıllardır Osmanlı Devleti zaten hepsi müşrikti, kafirdi. Zaten onların arasında fıskı yok. Çünkü müşrik kafir zaten. Yani yüzyıllardır böyle bir dönem gelmemiş. Müslümanlar arasında zina yayılmış, fuhuş yayılmış, muvahhidler arasında. Düşünsene. Öyle bir şey ki bunlar gece gündüz tağuta küfrediyorlar. La ilahe illallah'ın 7 şartı ama bunlar böyle bardan diskodan çıkmıyorlar. İşte sen muvahhidliği öyle anlatırsan, böyle bir muvahhid olması lazım. Yani her yerde zina yapıyorlar. Böyle içkiler yerlerde, kadınlar sokaklarda, mini etek her yer ama bu la ilahe illallah'ın şartlarını biliyor. Gece gündüz Tayyip'i onu bunu tekfir ediyor. Böyle bir kadın. Herkese la ilahe illallah'ın şartlarını uyguluyor. Ya düşünsene ne kadar gülünç ya. Ne kadar böyle cahilce bir şey yani. Düşünün mesela gidiyorsunuz işte piyasada çok meşhur fıskı olan zahiren televizyonlarda gördüğümüz insanlar yeryüzündeki bütün devlet başkanlarını tekfir ediyorlar. Böyle tamam ama bunlar fasık çünkü öyle anca Müslüman olabilir. Tamam. Bunlar hepsi böyle tekfir ediyorlar. La ilahe illallah'ın şartlarını biliyorlar. Say dedim mi yedi ceddini sayıyorlar tağutun. Tağut tuğyandan alınmış kelime köklerini biliyorlar. O uçmuşlar. Bütün Dürerü Seniye'yi devirmişler bunlar. Allahu Ekber böyle. Ama mini etekle böyle zina mina bardan çıkmıyorlar falan. Hatta içki içtiği zaman dur şuna girelim fasık mı müşrik mi ona da cehaletin şeyini uyguluyorlar falan bar sahibine. Biliyorsunuz yani. Böyle bir durum işte. Bunların ne kadar çürük bir zihniyet olduğunu gör. O zaman nerede geleceksin diyeceksin cehalet özrü olup olmadığı ihtilaflı. Düşünsenize mesela bir necdi zihniyete baksanıza. Dünyada fasık bir grup bıraktılar mı onlar? Sadece kendileri etrafı Müslümandı. Mekke, Medine halkı bile müşrikti. Nerede sizin için de yayılmış fasıklar? Nerede bu? Resulullah'ın verdiği, haber verdiği o herkesin göreceği, apaçık alenen her yerde göreceği, gece gündüz zina, hırsızlık, fuhuşun alıp başını gittiği Müslümanlar nerede? <clears throat> Evet, o yüzden diyoruz kardeşler, selef ve imamların kaç dakika oldu bu arada? Selef ve imamların fasıkların önde gelenlerini, fıskı, fucur, fuhşiyat, zina ve faiz gibi günahları yayan ama bidata bulaşmamış olan kimseleri, haktan saparak bidata bulaşmış olan şu büyük alimlerden önde tuttuklarını mı sanıyorsun? Nice bizim, yani sırf onlar bidatçı değil diye ama fısk fucurda uçmuş, o Resulullah'ın kıyamet alametleri olarak verdiği o fasıkta aşırı gitmiş. Bir tık daha çıkarsan neredeyse küfre gireceğin, fıskının o kadar yoğun olduğu insanları sırf bidata bulaşmamış diye biz geleceğiz İmam Katade'den üstün mü tutacağız?
Necdi alimleri gelip İmam Katade'den üstün mü tutacağız? Sırf tevhid ehli dedik, öbürleri tevhid ehli değil diye. Şii olan Abdurrezzak'ın musannafı. Biliyor musunuz Şii olduğunu Abdurrezzak? Musannafı var değil mi bizim? İbn Ebi Şeybe Musannaf, Abdurrezzak Musannaf. Bizim kaynağımızın sahibi Şii. Bunu biliyor muyuz? Bunlardan üstün mü tutacağız? Rafizi olan Ubeydullah İbni Musa el-Absi. Takva, muttaki bir insandır. Ondan üstün mü tutacağız? Mürciyenin başı ve davetçisi olan Ebu Muaviye ed-Darir. Bunlardan üstün mü tutacağız? Bunlar cerh tadil kitaplarında övülerek bitirilmemiş insanlardır bunlar. Eşari olan İz İbni Abdüsselam'dan üstün mü tutacağız? Sırf Eşari diye. Alimlerin sultanını. Biz tevhid ehliyiz ya. Düşünsene bir tevhid ehli böyle tağuta küfrediyor, Tayyip'i tekfir ediyor ama mini etekli bir kadın. Olabilir çünkü Resulullah'ın dediğine göre olması lazım. Gece gündüz bir tane metres edinmiş. Aynı evde gece gündüz yatıyorlar, zina diyorlar, içki dolu ama tağuta küfrediyor bu kadın. Herkese la ilahe illallah'ın şartlarını uyguluyor falan. İz İbni Abdüsselam'dan üstün bu kadın. Niye? O bidatçı bir muvahhid işte. Mini etekli olsa muvahhid. İşte tevhidi böyle yanlış anlatırlarsa böyle olur işte. Dünya şu anda bu hale gelmiş. Biz kibir böyle kalplerimizi öyle bir kapsamış ki tevhid ehliyiz ya, Allahu Ekber. Şeyh bu adam müptedi, müptedi. Şeyh selamun aleyküm, bu adam kafir, kafir. Naam, ikinci soruya geç. Şeyh bu adam müşrik, müşrik. Naam, dördüncü soruya geç. Bu kadar basit olmuş. Böyle çikolata dağıtır gibi tekfir, çikolata dağıtır gibi bidat, çikolata dağıtır gibi leblebi dağıtır. Birilerinin çikolata dağıtır gibi tarikat dağıttıkları var ya, bizim ondan farkımız mı var? Onlar bir versiyon, biz farklı versiyonu uyguluyoruz. O kafir, o müşrik, cübbeli böyle, he şuna bak, şu şöyle, he buna bak. Hep böyle alaycı, hep böyle küçük düşürücü, tevhid bayrağını almışız ya, muvahhidiz ya. Nerede bir kibirli adam var bizim içimizde. Nerede bir kaba adam var bizim içimizde. Hiç kibarlık yok, hiç kibarlık nedir bilmeyiz, nezaket nedir bilmeyiz. Devamlı gece gündüz birilerini eleştirmek. Gece gündüz bir tane bir adam video yapar, altında yüzlerce yorum, alay etmeler, şey yapmalar. Nerede selefin bidat ehliyle olan muamelesi, onlara olan bu rahmeti? Nerede bizim alaycılığımız, katılığımız, kabalığımız? Allah Azze ve Celle bizim kalplerimizden rahmeti aldığı zaman, bakın dikkat edin, neden biz kendi aramızda 73 kişiyiz, 74'e ayrılmışız? Neden? Hani tevhid bizleri birleştiriyordu? Bugün düşünün, Necdi zihniyet kendi aralarında paramparça. Hepsi birbirini şey yapıyorlar. İbrahim Ruheyli ona reddiye verir, o ona reddiye verir. Fevzan ona müptedi der, ona reddiye verir. Gece gündüz hepsi Necdi. Hepsi Necdi ulemaya alıyor. Ona göre o harici, ona göre o mürci. Hepsi Necdi ulemaya alıyor. Ne farkı? Öyle bir katılık, öyle bir rahmetsizlik sokmuşlardır ki insanların içerisine. Yeryüzünde tek kurtulan fırkayız ya o hadiste geçen. Bitti gerileri, ne olacak? Ben hala arıyorum. Nerede tekfirin şartlarını, engellerini, pardon, la ilahe illallah'ın şartlarını yerine getiren o mini etekler, o bardan çıkmayan insanlar. Bir bulalım şunlara bakalım. Nerede bunlar? Yeryüzünün neresine saklanmışlar?